Merhaba sevgili reklamcılar. Ben Kutay Kırmak. Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi Reklamcılık Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi. Bugün sizlere Apple markasından bahsedeceğim. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Steve Jobs, Steve Wozniak ve Ronald Wayne tarafından Amerika'da kurulmuştur. Kişisel bilgisayarları daha erişilebilir hale getirmek hedefiyle yola çıkmıştır. İlk olarak Apple bir ve Apple iki bilgisayarlarıyla tanınmıştır. Zamanla bilgisayar, telefon ve dijital cihaz ekosistemi oluşturan bir şirkete dönüşmüştür. Apple, donanım ve yazılımı birlikte geliştiren bir iş modeline sahiptir. Ürün tasarımlarında sade arayüz kullanıcı deneyimini ön planda tutar. Marka, teknoloji ile günlük yaşam arasındaki ilişkiye odaklanır. Mağaza tasarımları ve lansman etkinlikleri marka deneyiminin bir parçasıdır. Apple, hizmetler ve dijital içerikler alanında da faaliyet göstermektedir. Bugün Apple, teknoloji, bütüncül bir ekosistem içinde sunan küresel bir markadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.